Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Barbie sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Bugün bir sürprizim daha var. O da Barbie'nin kedisi Blissa'nın sürpriz yumurtası. Daha önce Barbie yumurtası yapmıştım. O nedenle bu kez bir değişiklik yapmak istedim. Ve bunun için de Blissa sürpriz yumurtası hazırladım. Şimdi Blissa'yı bu daha minik yumurtamızdan soyacağız ve yumurtanın içinden çeşitli oyuncaklar çıkacak. Blissa bembeyaz, çok güzel bir kedi. Zaman zaman evcilik videolarında da Blissa konuğumuz oluyor. Onu çok seviyorum sahiden, çok tatlı bir kedi. Barbie'nin hayvanlarla arası gayet iyi. Bu da çok hoşuma gidiyor. Çeşitli Barbie oyuncaklarının yanında hep kedi, köpek gibi çeşitli hayvan dostlarımız da oluyor. Ve gerçekten hepsi de çok tatlı görünüyor. İşte şimdi Blissa'nın minik pembe burnunu soyuyorum. Ağzını da şöyle kenara alalım. Sıra o güzel gözlerine gelsin. Çok güzel mavi gözleri var Blissa'nın. Ve işte şimdi bu son parçayı alacağız. Ve her zamanki gibi ben son katmanı soyacağım ve yumurtamızdan sürpriz oyuncaklar çıkacak. İşte başlıyorum. Oyuncaklarımız görünmeye başladı. Acaba Blissa sürpriz yumurtasından neler çıkacak? Yumurtamızın içindeki oyuncaklar görünmeye başladı. İşte yumurtam tamamen soyuldu. Şimdi tabii ki sıra bu paketleri açmaya geldi. Önce yumurtamızı açalım. Evet, şimdi onu şöyle kenara koyacağım ki oyuncakları daha kolay açabileyim. Bir miniş paketiyle başlayalım. Bakalım kim çıktı? Miniş paketimizden sevgili ağaç kakan çıktı. Daha önce farklı bir renkte ağaç kakanımız çıkmıştı. Ben onu papağan sanmıştım. Çok tatlı görünüyor. Bir ağaç kovuğu var oturması için. Aksesuarı da var kafasında yaprak şeklinde. Sıradaki oyuncağımız bir zelf olacak. Bakalım hangi zelf çıkacak bize?
Evet, siyah saçlarını görebiliyorum. Sanırım Lady Bee. Artık selfleri biraz daha yakından tanıyorum. Kendisi bir uğur böceğine benziyor. Kanatları çok tatlı. Siyah saçları çok tatlı. Bu zelfimizin gövdesi mat bir renkte. Bu koleksiyonda parlak renkli olanlar da var. Burada minik bir yumurta var. Bu yumurtadan sarı renkte minicik çok tatlı bir hayvan çıkıyor. Minik bir köpek. Tacı var kafasında. Blissa ile arkadaş olmak isteyebilir. Diğer oyuncağımız bir Furby Boom. Dalgıç Furby'lerden biri çıkacak. Renkleri çok hoş görünüyor. Kırmızı kulakları çok dikkat çekici. Yeşil, su yeşili diyebileceğim renkte bir gövdesi var. Ve tabii ki büyük deniz gözlüğü. Furby'ler her zaman benim çok hoşuma gidiyorlar, çok tatlılar. Şöyle biraz yüzdüreyim onu. Teşekkür ederiz Furby. Ve yine minik bir yumurtam var. Ve bu yumurtadan Hello Kitty çıkıyor. Evet, bir Barbie yumurtasına yakışır şekilde çok süslü, boncuklar takmış kafasına, boynuna. Sanki Afrika ülkelerinden birinin özel bir giysisi gibi bu. Ve çok yakışmış Hello Kitty'ye. Artık dev Barbie sürpriz yumurtamıza geçebiliriz. Bu yumurtamızı da soyacağız ve onun içinden de pek çok oyuncak ve Barbie aksesuarı çıkacak. Şimdi ben Barbie'nin kolyesi ve tişörtünden başlayarak yumurtamızı soyuyorum. Burada Barbie biraz spor bir giysi giymiş. Üzerinde B harfi olan bir ceketi var. Ve tabii ki Barbie'nin en belirgin özelliklerinden biri uzun sarı saçları.
Burada Barbie saçlarını yukarıdan toplamış ama yine de ne kadar uzun ve gür saçları olduğunu görebildiğimiz bir model bu. Evet, Barbie'nin küpesini de alalım ve saçlarını soymaya devam edelim. Ben de olabildiğince onun o sarı saçlarının dalgalı halini yansıtmaya çalıştım. Diğer küpesini de çıkarıyorum. Pembe saç bantını alalım. Pembe Barbie'nin şüphesiz en sevdiği renk, en çok kullandığı renk diyebiliriz. Ve işte şimdi saçı tamamen alıyorum. Barbie'nin çizgi filmleri dışında uzun filmleri de var. Onu farklı karakterlerde izleyebiliyoruz zaman zaman. Şimdi dudağını aldım. Hemen kaşlarını soyuyorum. Ve ardından sıra mavi gözlerinde. Evet, artık bu son parçayı da almaya sıra geldi. Şimdi yumurtamızı tamamen soyup içindeki sürprizlere bakabileceğiz. İşte başlıyorum. Yumurtam tamamen soyuldu. İçinde Barbie ile ilgili sürprizler var. İlk olarak deniz kızı Lumina. Bu filminde Barbie bir deniz kızı ve incilere söz geçirebiliyor. Ben filmin tanıtımını izledim. Barbie'nin arkadaşlarını incilerle süslediği bölümler vardı. Çok hoşuma gitti. Burada kendisi de çok süslü. Deniz kızı olmak ona çok yakışmış. Evet, Barbie'nin bu halini de çok sevdim. Şimdi Hello Kitty ile devam edelim. Bakalım hangi Hello Kitty karakteri çıkacak? Anlaşılan maviler içerisinde. Bu bir postacı. Evet, postacı Hello Kitty çıktı. Çok şeker bir üniforması var ve elinde de bir zarf.
Umarım bize çok güzel haberler getirmişsindir sevgili Hello Kitty. Sırada bir Barbie giysisi var. Bu mavi bir pantolon. Oldukça da uzunmuş. Barbie bunu farklı tişörtlerle, gömleklerle giyebilir. Oldukça yakışacağını düşünüyorum. Ve şimdi farklı bir Barbie karakteriyle devam edeceğiz. Bu Mariposa. Barbie'nin bir peri karakteri. İşin doğrusu ben Barbie'nin bu kadar çok farklı karakteri olduğunu bilmiyordum. Mesela Mariposa gibi, Prenses Azra gibi, Deniz Kızı gibi pek çok farklı karakterleri var. Hepsinde de pembeler içerisinde ve çok şık olduğunu tabii belirtmeliyim. Şimdi sırada çok şık bir elbise var. İşte Barbie'nin bir balo elbisesi. Beyaz, saten gibi parlak bir kumaşı var. Üzerine simlerle desen yapılmış. Yine arkadan açılarak giydiriliyor. Elbiseyi tamamlayacak pembe bir çanta var burada, el çantası. O da çok şık. Elbiseyle yan yana getirelim. Gördüğünüz gibi. Ve fıstık yeşili ayakkabılar elbisenin deseninin renginde. Onları çok beğendim. Evet, şimdi bunları kenara koyalım ve bir cici bici sepetiyle devam edelim. Bu üçüncü sezondan bir sepet. İçinde iki tane cici bici var. Hemen ilkini açalım. Bir cep telefonu çıkıyor. Gördüğünüz gibi çok şeker. Anladığım kadarıyla dokunmatik ekranı var. İkinci cici bicimiz bir şapka ve herhangi bir şapka değil, çok süslü ve gözlüklü. Gerçekten çok değişik iki tane cici bici çıktı. Daha önce çıkmamıştı en azından. Onları da koleksiyonumuza ekleyelim. Sırada yine bir Barbie aksesuarı var. Bu kez giysi değil. Bu pakette ayakkabı, çanta, kolye var. İşte kolyeyi görüyorsunuz. Modern bir kolyeye benziyor.
Kolyenin ardından şu pembe ayakkabılara bakalım. Her zamanki gibi yüksek topuklu. Yazlık, çok şık ayakkabılar çıktı. Tam Barbie'nin stili olduklarını söyleyebilirim. Ve burada bir de gri aksesuarlar var. İşte gri bir çanta. Ve çantanın yanında da düz gri ayakkabılar. Ve gri gözlükler. Güneş gözlüğü de Barbie'ye çok yakışıyor, çok havalı oluyor. Yine bir giysiyle devam edelim. Sarı bir elbise bu. Tavşan desenli. Beyaz yakası var. Bir an önce bunu Barbie'ye giydirip evcilik videosu çekmek için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Hem spor hem şık, çok hoş bir elbise. Şimdi bir Disney kutusu açacağım. Buradaki Disney karakterlerinden biri çıkacak içinden. İşte siyah poşet, onu da açacağız. Bu kutudan Güzel ve Çirkin hikayesindeki canavar çıkıyor. Gördüğünüz gibi çok şık. Burada herhalde Prenses Belle'e aşkını ilan etmekte. Diz çökmüş, öyle görüyorum. Belki de ona evlilik teklif ettiği bir sahne bu. Canavar önceleri Belle'i korkutuyor ama sonrasında Belle onu ne kadar sevdiğini fark ediyor. Çünkü aslında bu canavar çok iyi biri. Şimdi sırada yine bir Barbie oyuncağı var. Ve Prenses Azra. Barbie Prenses ve Rockstar filmindeki karakteri Barbie'nin. O da oldukça eğlenceli bir filme benziyor. Bir prenses ve bir rockstar yer değiştiriyor. Fakat prensesimizin aslında çok güzel şarkı söylediği ve farklı yetenekleri olduğu da yine bu filmde ortaya çıkıyor. Her zamanki gibi Barbie'ye sahne, sahne giysileri, şarkı söylemek gibi ışıltılı şeyler de çok yakışmış.
Yine bir Barbie giysisiyle devam edeceğim şimdi. Bu kez çok şık bir etek var burada. Oldukça renkli, desenli. Benim çok hoşuma gitti. İçindeki renklerden bir bluzla çok şık olacaktır. Tabii ki yine pembesi de hiç eksik değil. Sırada son bir giysim var. Bu da çok özel bir gece elbisesi. Gördüğünüz gibi oldukça parlak, çok hoş bir deseni var, tülleri var. Doğrusu bunu da Barbie'ye bir an önce giydirmek isterim. Tıpkı dışında olduğu gibi içindeki kumaşında da parlak simler var. Gerçekten tam Barbie'lik. Zincirli pembe bir çantayla tamamlanıyor. Ve işte yanında da yüksek topuklu açık ayakkabılar. Doğrusu hepsini bir araya getirdiğimizde, yani bu aksesuarlarla elbise bir araya geldiğinde çok şık duracağına hiç şüphem yok. Evet arkadaşlar, Barbie ve Barbie'nin kedisi sürpriz yumurtalarımdan pek çok eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.